Türk Tabipleri Birliği'ne bağlı doktorlar ve Bolu-Düzce Tabip Odası, HEKİM-SEN, Tabip-Sen ile SES Bolu Şubesi üyeleri, Konya Şehir Hastanesi'ne meydana gelen silahlı saldırıda meslektaşları kardiyoloji uzmanı Doktor Ekrem Karakaya'nın hayatını kaybetmesini protesto etmek için 2 günlük iş bırakma eylemi başlattı. Hastanelerde şiddet olaylarının artması hekimler arasında bardağı taşırdı. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi, İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde bir araya gelen hekimler ve sağlık çalışanları, Doktor Ekrem Karakaya'nın silahlı saldırı sonucu öldürülmesinden dolayı üzüntü içinde olduklarını dile getirdiler. Topluluk adına açıklamasını okuyan Doktor Ali Rıza, Doktor Ekrem Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsünü ve aynı zamanda öfkesi içinde olduklarını belirtti.
Burada maalesef görev başında katledilen meslektaşımız Doktor Ekrem Karakaya'yı anmak ve çalışma koşullarımızın zorlukları bir tarafa artık bir can güvenliği sorunu haline geldiğini kamuoyuyla paylaşmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Hasta yakını tarafından uğradığı silahlı saldırı sonucu katledilen Doktor Ekrem Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsü ve aynı zamanda öfkesi içerisindeyiz.
Ülkede artan şiddet ikliminin hekimleri ve sağlık çalışanlarının koşullarını olumsuz etkilediğine işaret edilen açıklamada sorumlulara yüklenildi.
Biz sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak bu şiddet sarmalının genişlemesi karşısında siyasi iktidarı defalarca uyardık. Sağlıkta şiddetin münferit bir olgu olmadığını, bunun toplumsal ve politik bir sorun olduğunu gerekçeleriyle birlikte tekrar tekrar ifade ettik. Sağlık kurumlarında meydana gelen silahlı saldırıların artışı nedeniyle bu konuda önlemler alınmasını ve 6136 sayılı yasada değişiklik yapılmasına ilişkin yasa teklifleri önerdik. Ancak tüm bu uyarılarımız görmezden gelindi. Bilinçli bir yaklaşımla şiddetin kaynağı toplumsal bağlamından koparılarak sorun bireysele indirgendi. Sorumlular bu durumu arada bir kınamak dışında adım atmadı.
Bizler yaşam hakkımız ve güvenli çalışma koşulları için gücümüzü her yerde, her koşulda hep birlikte göstermeye hazır olduğumuzu bir kere daha belirtiyoruz denilen açıklamada Sağlık Bakanı ve yetkililere çağrıda bulunuldu.
Güvenli çalışma alanı sağlamak siyasal iktidarın sorumluluğundadır. Sağlık Bakanı başta olmak üzere sorumluluğunu yerine getirmeyen yetkililer derhal istifa etmelidir. Bizler bu konuda yaşam hakkımız ve güvenli çalışma koşulları için gücümüzü her yerde, her koşulda hep birlikte göstermeye hazır olduğumuzu bir kere daha belirtiyor. Bu çerçevede bugün ve yarın ülkede iş bıraktığımızı ilan ediyoruz. Doktor Ekrem Karakaya'nın ailesine ve tüm sevenlerine taziyelerimizi iletiyoruz. Şiddet karşısındaki taleplerimize kulak tıkayanlardan, söylemleri ve politikalarıyla şiddeti teşvik edenlerden mücadelemizi yükselterek hesap soracağımızı bir kez daha ifade ediyoruz.